Arkadaşlar, Allah'ın selamıyla, bereketiyle gününüz hayırlı olsun, cumanız bereketli olsun efendim. İnşallah iyisinizdir sevgili dostlar. Beni sorarsanız ben de iyiyim elhamdülillah. Evet, bugün de yine YouTube kanalımda sizlerle birlikteyim. Allah gönlünüzden ne geçiyorsa sizlere nasip eylesin Rabbim. Evlerinize bereket versin. Sevgili dostlar, bugün Peygamber Efendimizin gençlerin evlenme çağı geldiği zaman neden evlendirin dediğini sizlere söylemek istiyorum. Çünkü o genç harama gitmesin diye, harama bulaşmasın diye Peygamber Efendimiz bunu söylemiştir. Bu cümlesini söylemiştir. Yani insan belli bir yaştan sonra evlenmesi lazım. Yani çünkü arkadaşlar bu gerekli bir şey. Çok detayına girmeyeceğim bu yayında. Hem hayat arkadaşı olur o kişi hem de bazı şeylerden dolayı kişinin evlenmesi lazım helal yoldan olması için vesaire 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 demiş olayım. Peygamber Efendimiz evliliği sünnet kılmıştır. Bakın sevgili dostlar, evliliği sünnet kılmıştır. Yani siz evlenin demiştir. Evlendirin çocuklarınızı. Siz evlendirin çocuklarınızı demiştir arkadaşlar. O yüzden her anne babanın yapması gereken şey çocuklarını evlendirmek. Çocuk kısmetini bulamıyor. O zaman kısmetini ararsın insan. O insan araması lazım. Şuradan şey yapması lazım. Kısmeti çıkmazsa o ayrı bir konu arkadaşlar. O Allah'ın senin ya üzüleceğini bildiği için sana nasip etmiyordur o kişiyi ya da daha iyisini sana nasip edeceği için nasip etmiyordur. Bazı insanların da kısmeti olmuyor. Yani herkes de evlenecek diye bir kural yok. Ama Peygamber Efendimiz evliliği sünnet kılmıştır. Bakın dikkat, niye bunu söylüyorum? Çünkü burada Peygamber Efendimiz aslında şunu söylüyor Kur'an-ı Kerim'de de. Açık halde söylemiyor Kur'an-ı Kerim ama şunu ben anlayabiliyorum en azından kendi bir şahsel yaptığım zaman kafamda şunu anlayabiliyorum. Peygamber Efendimiz diyor ki gençler harama düşmeden, yani gençler harama gitmeden onları evlendirin. Helalleriyle olsunlar. Ve helalin olduğu zaman bir başka kişiye de ihtiyaç duymuyorsun. Çünkü artık evlenmişsin, hanımın olmuş vesaire vesaire arkadaşlar.
Bunlar hayatın olduğu olan şeyler olduğu için söylüyorum ve bunlar gerekiyor. Bakın insanlar, Allah kadın erkeği niye yaratmış? Evlensinler diye. Değil mi? Onlardan yeni nesiller olsun diye. O yüzden Allahu Teala evliliği yapmış. Şimdiki evlilik müseveleri çok sürmüyor. Şimdikiler çocuk oyuncağı olmuş. Evet, kabuldür. Özür dileyerek söylüyorum. Kabulümdür. Çünkü evliliği artık gençler düşünmüyor. Niye? Kızların çok isteği yüzünden. Kızlar makul şeyler isteyin. Kızlar makul şeyler isterse erkek de zorlanmaz. Bir sefer genç diyor ki ben evlenmeyeceğim veya başka durumlardan dolayı evlenemiyorlar. İşte şimdiki nesil ne yazık ki evlenemiyor. Çünkü bu yüzden evlenemiyorlar. Karşı tarafın istekleri oluyor. Çocuk karşılayamıyor veya başka şeyler oluyor. Yapamıyorlar veya 3 gün sonra 5 gün sonra bir kavgada boşanıyorlar. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, evli olan kardeşlerim, birbirinizi idare edin. Hayat müşterektir diye bir şey var. Birbirinizi idare edin. Birbirinizin sesi yükseldiği zaman o diğeri sesini alçaltsın bir diğeriniz veya o odadan uzaklaşın. Birbirinizi kırmadan, birbirinizi dökmeden bir şeyleri izah etmeye çalışın birbirinize. Evlilik çok kutsal bir şeydir. Hakikaten sizleri günahtan ve sizleri haramdan uzaklaştırır. O yüzden evliliğin kıymetini bilin. Bakın daha ben evlenemiyorum. Değil ki evlilik, bir de kız arkadaşım bile yok. Mesela açık açık konuşayım burada. Ama isterim bir kız arkadaşım olsun. İsterim bir yuva kurayım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve Efendimiz demiş ki kurun, evlilik yapın. Evliliği bizlere sünnet kılmış. Çocuklarınızı evlendirin, gençler evlenin demiş. Biz ne yapacağız? Kısmetimizi arayacağız. Bu dünyada olmazsa öteki dünyada, o ayrı mesele. Öteki dünyada Uğur Bey evlilik var mı? Herhalde var. Evlilik var yani. Kur'an-ı Kerim söylediğine göre var evlilik arkadaşlar. İsteyen istediği kişiyle bu dünyada kavuşamadın. O dünyada istersen kavuşabilirsin o sevdiğinle veya o sevdiğinle evlilik yapabilirsin. Ama bu dünyadaki gibi diğer şeyler var mı? Özür diliyorum. Şu iftar vaktinde cinsellik var mı atıyorum? Yok. Veya başka şeyler var mı? Yok. Oradakiler daha temiz, daha duru, daha güzel.
Ama arkadaşlar bu özür dileyerek konuya girmek istiyorum. Kimse yanlış anlamasın beni, YouTube izleyenleri. Kimse beni yanlış anlamasın. Cinsellik bir ihtiyaçtır. Şimdi şöyle, Allah'ın verdiği bir hormonsal bir şeydir. Bakın o cinsellikten çocuk oluyor veya başka bir şey, başka cinsellik bir ihtiyaçtır. Çok detaya da girmek istemiyorum bu iftar vakti. Cinsellik bir ihtiyaçtır. Ben bunu söylediğim zaman bazıları bana şaşırarak bakabilir. Ama bu böyledir arkadaşlar. İhtiyaçtır. Yemek gibi, su gibi, yani nasıl tuvalete gidiyorsan tuvaletin gibi, yemek gibi, su gibi ihtiyaçtır. Allah bizleri böyle yaratmış. Meni, çok özür diliyorum, yine detaya gireceğim. Meni diye bir sıvı niye var? O sıvıdan çocuk olmuyor mu normalde? Oluyor. Meni nedir? Çocuk oluşması. Yani bir şeyi özür diliyorum. Meniyi atıp kişi rahatlıyor değil mi? Özür diliyorum arkadaşlar sizden çok çok çok. Bazı şeyleri konuşmak gerekiyor. YouTube'da da rahat rahat, tabi Instagram'daki gibi değil, YouTube'da daha rahat konuşabiliyorum. Atması gerekir ki o adam rahat etsin veya o cinsellik ihtiyacını görmesi lazım ki o adamın rahat olsun, hem de o eşi de aynı şekilde, yani bir karşılıklı bir şey bu arkadaşlar. Özür diliyorum ama bunu söylemek zorundayım. Çünkü bu ayıp değil, bir şey değil, bu kötü bir şey de değil yani. Bunu anlatırken çekiniyoruz, dilimiz şişiyor ama aslında bu çekinecek bir şey değil. Çünkü bu hayatın o içerisinde var. Yemek gibi, uyku gibi, su gibi. Arkadaşlar bunu kimse inkar edemez. Allahu Teala bizleri böyle yaratmış. Allahu Teala isteseydi bizleri duygusuz veya bu cinsel özelliği bizlere yaratmazdı. Yaradan o. Bunu sağlayan o. Yani bunu Allah'ın emridir. Yani Allah demiş böyle böyle. Erkek böyle olacak, kadın böyle olacak. Çiftleşecekler demiş Allahu Teala. Şimdi bunun aksini kim söyleyebilir Allah aşkına? Bu bir ihtiyaçtır. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Bu bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyacını senin evlilik yoluyla gidermen gerek. Tabii ki de en helali evliliktir ve bu ihtiyacını evlenerek gidermek gerekir arkadaşlar. Diğer yollar zinaya, nazallah, zinaya yol açar. Diğer yollardan uzak durmak gerekir.
sevgili dostlar söylemiş olayım, ihtiyaçtır. Kimse bundan çekinmesin. Kimse şöyle böyle demesin. Bu bir ihtiyaçtır yani. Evlenirken birbirinize karşı sevgi ve sadakat içinde olun. Peygamber Efendimiz hanımına karşı çok sadakatliydi, çok sevgi doluydu ve hanımlarını kırmazdı. Hanımlarından bir şey isterken bile Ayşe annemizden bir ceket istiyordu. Ceket söylerken bile ya diyordu hanım, bugün de hava soğudu ya. Hemen anlıyordu hanımı, hemen ceketi ona getiriyordu. Herhalde sen üşüdün, sırtına ceket veriyordu Peygamber Efendimizin. Peygamber Efendimiz yani sevgili dostlar o kadar mütevaziydi, o kadar iyiydi. Kim onun gibi olabilir? Kimse onun gibi olamaz. Onun bir tırnağı bile etmeyiz ama onun yolunda giden kullarız işte bir nevi arkadaşlar. Yoksa biz onların bir tırnağı bile etmeyiz. Hazreti Ömer'in, Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Osman'ın, Hazreti Bilal'in, selam olsun onlara. Evliliklerinde saygı ve çerçeve içerisindeydi. Küfür etmezdi haşa Peygamber Efendimiz. Hiçbir ayette, hiçbir peygamberimizin anlatım şeylerinde küfür görmüş müsünüz? Hayır. Peygamber Efendimiz hanımlarına karşı küfür etmezdi. Peygamber Efendimiz hanımlarına aşağılamazdı. Zaten Peygamber Efendimiz geldi, hanımlar değerlendi. Peygamber Efendimiz dedi ki, hayır dedi, kadınlar köle değildir. Kadınlar köle değildir, kadınlar insandır dedi. Kölelik bir dönemde biliyorsunuz sevgili dostlar, kölelik dönemi vardı. Kadınlar sevinmezdi. Hatta kız çocukları doğuranlar, yani doğum yapanların onları diri diri toprağa gömerlerdi kız çocuklarını. Öyle bir zihniyet vardı. Niye erkek değil, niye kız vesaire vesaire. Hala doğuda olmuyor mu Allah aşkına? Doğuda hala var, bizim orada da var hala. Yani hala doğuda oluyor. Niye işte erkek çocuğu olmamış, niye kız çocuğu olmuş? Ya Allah dilerse erkek verir, dilerse kız verir. Allah'ın hikmetidir, gücüdür arkadaşlar. Allah dilerse kimisine kız verir, dilerse kimisine erkek verir. Sen Buna mı karşı çıkıyorsun yani haşa? Hala da var. Ama önemli olan sağlıklı olması bir çocuğun. Önemli olan sağlıklı saat olması. Bu gibi zihniyeti ben anlam veremiyorum ya. Gerçekten bu zihniyete bir anlam veremiyorum yani. Demesi lazımken iyi olsun, sağlıklı olsun demeleri lazımken niye erkek çocuğu değil de niye kız çocuğu? Peygamber Efendimizin yanına bir adam geliyor. Peygamber Efendimiz'e diyor ki ben kızımı gömdüm, öldürdüm. Peygamber Efendimiz adama şunu, adam pişman, adamın yüzünde pişmanlık var yani. Peygamber Efendimiz sen çok büyük yanlış yaptın demedi. Peygamber Efendimiz döndü, dedi ki seni doğuran da bir kız çocuğuydu değil mi? Sen kendi çocuğunu mu toprağa gömdün? Seni doğuran da bir kız çocuğuydu değil mi? Adam mahcubiyet, perişan ve Peygamber Efendimizin bu sözüyle o cehaletinden vazgeçer. Yani o cehaletinden dolayı mahcup olur. Ama mahcubiyet ne yazık ki bazı şeyleri geri döndürmüyor. Peygamber Efendimizin, bakın Peygamber Efendimiz konuşurken kimseyi aşağılamazdı haşa. Vay işte günahkar, vay şöyle, vay böyle. Peygamber Efendimiz adama dinledi. Adama dedi ki, döndü dedi ki, seni de doğuran bir kız çocuğu değil miydi? Yani seni de annen doğurdu ve kız çocuğuydu. O da küçüktü. Aynı senin kızın gibi. Evet arkadaşlar. Diri diri toprağa gömülen kızlara Peygamber Efendimiz hayır dedi. Artık buna bir son verin. Kızları diri diri toprağa gömmeye son verin. Bütün o zihniyeti yıktı ve o kız çocuklarını kurtardı.
Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz geldi, çok şey değişti. Peygamber Efendimiz geldi, kız çocukları kurtuldu. İşte o günden bahsediyorum. Diri diri toprağa gömülen kız çocuklarından bahsediyorum. Peygamber Efendimiz hepsini kurtardı. Bu yaptığınız yanlıştır dedi. Bu yaptığınız, bu yaptığınız, bu yaptığınız, bu yaptığınız sizi sizden çıkarır demek istedi Peygamber Efendimiz. Allah'ın yarattığı bir canlıyı sen öldüremezsin dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve Efendimiz. Binlerce selavat ve selam onun üzerine olsun. İşte o günden bugüne kız çocuklarını gömmeyi bıraktılar. Hiçbir kız çocuğunu diri diri toprağa gömemezsin. Böyle bir şey yapamazsın. Selam olsun Peygamber Efendimiz'e sevgili dostlar.